Bu ne demek? Al işte. Arkadaşlar bir milyon tane komşu yazıp durmayın artık da. Tamam anlıyoruz, anladık kardeşim, tamam. Görebiliyoruz zaten yani sizin yaptığınız şeylerden, keşiften. Yayın açar açmaz abanmanıza gerek yok. Tamam bir sakin olun. Bak kaç gündür yayın açmamışım. Ee, bir şey diyemiyorum. Bir şey diyemiyorum. Allah ee, valla bu eve çıkarken çok mutlu çıktım. İnşallah çıkar oradan, yani çıkarken dedim, girerken çok mutlu girdim. Çıkarken de inşallah çok mutsuz çıkmam.